Tamam, ben de kaydı başlattım. Şu an kayıttayım.
Evet arkadaşlar o da kayıtta. İkimiz kayıttayız şu anda.
En son size give komutunu göstermiştim.
Komut.
Aynı sunucuda gene yapıyorum. Aynı sunucuda gene yapıyorum.
Evet,
Bu sefer size kill komutunu göstereceğim. Chat'e kill Et kill yazdıktan sonra buraya ister boşluk bırakın, ister boşluk bırakmayın, fark etmiyor.
Evet. Bütün herkesi öldürme komutunu göstereyim.
Ben boşluk bırakmadan yazıyorum daha kolay olduğu için. Buradan kimi yapacağınızı yazıyorsunuz. Mesela et e yaparsanız bu canavarlardan kurtulabiliriz.
Evet.
Ölüyorlar. Evet, bugünlük <laughs> videomuz bu kadardı.
Kurtulduk şu an.
Ama ek bir şey daha göstermek istiyorum size. Çok kısa olduğu için video.
Arkadaşlar benim kanalımda bu kadar değildi.
XP toplayalım.
Onun kanalı anlamı diyor. Benim değil yani arkadaşlar. Onun da kanalını başlattığı için ben anlamında olmuyor yani.
Şimdi burada komut bloklarının yenile ve her zaman etkin, işte bu redstone kısmı ve blok türü ve koşulunu ve ona gecikmesini öğreteceğim size, bunların ne işe yaradığını.
Yusuf bana şey yapar mısın?
Ne?
Şey yapar mısın? Adı neydi onun ya? Operatöre.
Ama operatör yapıp ne yapacaksın ki yani?
Öyle.
İyi yaptım operatör. Şimdi bu uyarı mesela size bir dahaki videoda summon komutunu göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Mesela summon TNT yazdım. Bunu uyarı yaparsam,
Evet, bir dakika.
bunu uyarı yaparsam bir kere TNT geçiyor. Her buna enerji verdiğinizde yukarısında bir TNT oluşuyor. Bunu bir her zaman. Onu ne yaptın? Öyle dondurulmuyor.
Şey yapmadım. Nasıl?
Göstermem şu an. Dondurma beni.
Dur, aslında ne olacağını biliyorum da. Dur.
Ya yapma. Bu uyarıyken bir kere bunu redstone'luyken bir kere her zaman etkin yaptığınızda bir kere oluşuyor, daha da ellemiyor.
Şöyle. Arkadaşlar ben dünyada bir şey buldum. Saat bir dakika.
Bunu uyarı yapıp ay, mesela bunu yenile yaparsanız burada sürekli buna sinyal gittikçe burada TNT oluşuyor.
Evet.
Mesela bunu her zaman
Yusuf, düzenimi bozma, tamam mı? Çok yukarıya uçacağım.
Tamam. Eğer bunu her zaman etkin yaparsanız sanki her zaman ona elektrik gidiyormuş gibi davranıp hiç durmadan TNT yapacaktır.
Evet.
Bu onay gecikmesi de sadece
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor Yusuf.
bu ilk onayda yürüt sadece yenile de çalışıyor. Öbür şeylerde çalışmıyor. Eğer öbür şeylerde
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Ben de biraz sonra gidip komutu göstereceğim.
Sar, sen bir o kadar bir konuşma, şu an ben video çekemiyorum. 50.
Okey.
Şimdi bakın 50 yaptığınızda 5 saniye oluyor. Her 5 saniyede bir TNT oluştur dedim. Her zaman etkin dedim. Tabii her 5 saniyede TNT oluşturuyor. Ama ne yapıyor?
Oğlum bozma. Lütfen dokunma ve ona yumruk atma. Bütün düzenleğim havaya uçar sanki.
Direkt Summon Ender Crystal yapsaydın ya. Bakın arkadaşlar.
Aa, doğru ya.
Bunu zincir yaparsanız mesela. Şöyle bir komut bloğu bakalım. İki tane. Bunu ilk baştaki komut bloğu zincir olamaz. Böyle ilk baştaki uyarı, yenile, uyarı veya yenile olmak zorunda. Ama ondan sonrakileri böyle yapabilirsiniz. Eğer böyle yaparsanız mesela burada hiçbir şey olmasa bile buraya mesela summon TNT yazarsanız niye çalışmadı? He, çünkü bunları her zaman etkin yapmadık. Şu an bunların da enerji alması gerekiyor. Eğer bunu
Yusuf bir bak şimdi. Aa, patlattık yanlış.
Eğer bunu kapatmak isterseniz bunları her zaman etkin yapabilirsiniz. Veya bakayım. Şöyle bir deneyeyim bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Bunu redstone gerekiyor. Bunu her zaman etkin. Tamam, gene de oluşuyor burada. Ama bunu koşullu yaparsanız Allah, bunu koşullu yapmamız lazım. Yani ikisini koşullu yaparsanız çalışmaz. Neden mi? Eğer buradaki komut eğer burada mesela summon TNT ya da C R et P. Bunları atalım, bunlar gitmesin mesela. Oğlum niye aldın onları? Dur bir dur.
Hayır.
Şimdi oğlum bunu koşulsuz yapalım. Bu arada bir şey yapmasın. Şimdi kalsın. Bakın. Benim envanterimi temizleyemediği için TNT oluşturmadı. Ama bu sefer Neyse, bunun normalde böyle olması lazım. He, çünkü bunun da çalışması lazım. Bunun da çalışması gerekiyor. Şimdi bakın. Envanterimde bir şey var, temizledi. Ama envanterimde bir şey yok, çalıştırmıyor. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum kaydı.
Görüşürüz.